Fakültelerin geleceği temasıyla ikincisi gerçekleştirilen Ankara Üniversitesi Düşünce Atölyesi'nin Hukuk Fakültesi sonuç raporları Akademik Genel Kurul toplantısında üniversite yönetimine sunuldu. Geçtiğimiz Haziran ayında tüm fakültelerimizde Düşünce Atölyesi gerçekleştirildi. Eğitim ve öğretim, bilimsel araştırma ve yayın, uluslararasılaşma ve toplumsal katkı olmak üzere 4 ayrı konu başlığı altında hukuk fakültemizde de yapılan çalışma sırasında çeşitli öneriler dile getirildi. Anabilim dalları, bölümler, fakülteler ve üniversite için 3 yıllık öneriler geliştirmeyi amaçlayan çalışmanın somut çıktıları, Hukuk Fakültemiz Mahmut Esat Bozkurt Konferans Salonu'nda Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz ve daire başkanlarımızın da katılımıyla gerçekleşen Akademik Genel Kurul toplantısında sunuldu. Toplantı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Hukuk Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen'in fakültenin faaliyetleri ve gelecek hedefleriyle ilgili bilgi verdiği sunumuyla başladı. Daha sonra söz alan rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Düşünce Atölyesi'nin sonuçlarının fevkalade önemli olduğunu söyledi. Akademik Genel Kurul için gittikleri her bir fakültede birbirinden önemli önerileri, tespitleri, sorunları gördüklerini ifade eden Ünüvar, sadece sorunları görmek değil, aynı zamanda onların çözümlerini de konuşmak ve takip etmek gerektiğini belirtti.
1925 yılında kurulmuş ve bizzat Atatürk'ün bu müesseseyi kurarken duyduğu saadeti büyük bir gururla ifade ettiği bir fakülteden bahsediyoruz. 100. yılımıza henüz şurada 1,5 yıl kadar kaldı. Yani 1,5 yıl sonra bir asrı devirmiş bir fakülte olacağız. Ve bu fakültemiz nice nice hukukçular yetişti. Türkiye'de adalet sisteminin oluşmasında gerek bürokratik, gerek siyasi, gerekse yüksek yargı organları vasıtasıyla çok önemli hizmetler verdi.
Toplantı 2. Düşünce Atölyesi sonuç raporlarının sunumuyla devam etti. Eğitim Öğretim Masası adına Profesör Doktor Nadi Günal, Bilimsel Araştırma ve Yayın Masası adına Profesör Doktor Hakan Karan, Toplumsal Katkı Masası adına Profesör Doktor Süleyman Başterzi, Uluslararasılaşma Masası adına da Profesör Doktor Cenker Göker yapılan çalışmaların sonuçlarını açıkladı. Toplantı Araştırma Projeleri Destek Ofisi Koordinatörümüz Öğretim Görevlisi Özge Nur Kanat'ın Araştırma Dekanlığı ve ofisin faaliyetleriyle ilgili yaptığı sunumuyla devam etti. Ardından Avrupa Birliği Proje Ofisi Koordinatörümüz Doktor Öğretim Üyesi Cafer Yıldırım, Avrupa Birliği projeleriyle ilgili sunumunu yaptı. Daha sonra Akreditasyon, Akademik Değerlendirme ve Kalite Koordinatörümüz Doçent Doktor Suna Ertunç, üniversitemizin kalite çalışmalarına ilişkin bilgi verdi. Ardından Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörümüz Doçent Doktor Aytuğ Okumuş yaptıkları çalışmaları anlattı, akademisyenleri Teknoloji Transfer Ofisi'ne davet etti. Toplantıda BAP Koordinatörümüz Profesör Doktor Necmettin Ünal da proje destekleri ve süreçler hakkında bilgi verdi.
Toplantı, akademisyenlerin görüşlerini dile getirdiği genel değerlendirme bölümünün ardından anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.